Selam arkadaşlar, bugün sizlerle cennet papağanının ısırması nasıl engellenir diye bir video çekeceğim. Ve benim papağanım burada. Benim papağanımı tanıtayım. 1,5 aydır bizde. Bize gelmeden önce 3 haftalıktı. Cinsiyeti kız. Biraz inatçı gerçekten. Isırmasını önlemek için de birinci yöntemi söyleyeyim. Birinci yöntem gagasına vurmak. Şu an ısırmıyor. İnatlaşacak birazdan. Ama aslında ben o yöntemi önermiyorum. Benimkisi inatçı olduğundan dolayı önermedim. Yani sizin de inatçı olabilir, iyice ısırabilir. Çünkü benimkisi iyice ısırıyordu. İkinci yöntem krem. Elimize krem süreceğiz. Pek fazla yedirmeden elimize. Isırmasını engelliyor. Ama benimkisini engellemedi yani. Benimkisi inatçı olduğundan dolayı ısırmak için kremliyken bile elimi yedi. Benimkisi gibi bir kuşunuz varsa zehirlenebilir. Ondan dolayı onu önermiyorum. Benim önerdiğim daha, aslında benimkisi daha çok ısırıyordu. Böyle bırakmıyordu. Benim önerdiğim bir 3 gündür şöyle gagasını tutuyorsunuz. Isırmayı kesiyor. Ah, <laughs> acıttı bu sefer. Tutamadım çünkü. Isırmayı azalttım ben yine. Öyle arkadaşlar. Yani bakın elime şu an <laughs> uçar, kafesi çünkü açık. Şöyle şöyle her yerim yara yaptı. Ama yine de eskisine göre iyi ısırmıyor. Yani bak, benimkisi gibi köpek <laughs> gibi bir kuşunuz varsa köpek ruhu içinde saklanın. Yani köpek ruhlu dediğimde şöyle ısırıyor ya, bırakmıyor. Çok acıtıyor, kanatıyor. Çünkü benimkisi de öyleydi. Bence benimkisi gibi köpek gibi davranan kuşunuza benim yöntemimi şey yapın, kullanın. Gagasını tutun. Sakın sakın yani bir de şşt diyerek yapmalısınız bunu. Böyle arkadaşlar, bir sonraki videomuzda cennet papağanları ne yer onu paylaşacağım. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.